Zebellah geldi. Dur bir V S mi istiyor? Bu ne istiyor?
Bilmiyorum ki Z bu altı istiyorsan.
V S mi istiyor? Bir saniye. Bu çarda kimin olduğunu az çok tahmin edebiliyorum. Eva sen. Eva sen. Tahmin edebiliyor musun?
Kim var oğlum çar? Yo valla.
Gel.
Kendi vardır oğlum çarda.
Bilmiyorum. Başkası da olabilir. Şu an kafamda deli sorular. Anladın sen. Zebo gel Zebo.
O çarda güzeldi. Sendeki çar daha sağlam. Adama malis atacaklar bu arada. O oturan adam al işte. İşte al işte.
Attılar mı? Bir saniye.
Mal amına.
V S var.
A- adam kral. Niye? Mal amına.
V S var.
Look, look, if you had one shot or one opportunity.
Ne kadar salak dolu ya bu. Bu adamlar mal mı? Niye vuruyorsunuz oğlum adama? Allah Allah.
Kanka kenara gidin demiş.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
<clears throat> Güzel. Güzel. Bilmiyorum kim olduğunu ama güzel Musto.
Sağlam çar. Devam ki. Gel okçu var orada keselim.
Bekle bekle, o bir daha gelecek, dur. Gelsin gelsin. Ya sahibi de olabilir ama ben yüzde seksen fake'tir diye düşünüyorum. Yani başkasının olduğunu düşünüyorum. Sahibi de olabilir. Zebellah'ı tanımıyorum çok fazla. Yani e, normal sohbetim falan hiç olmadı. İlerleyelim. Benim spike'ım sekti bir de ya. Bak gene geldi, bak bak. Normalde Zebellah çünkü dün arenada benimle V S atmıyordu. Hani ne oldu da bugün gelip bir anda biri benimle V S atıyor, anladınız mı ne demek istediğimi? Yani başka zaman da atardı adam. Bir sürü çara giriyorum. Niye, niye bugün? Chat. Zebo gel. Sahibi de olabilir. Şimdi günahını almayayım da. Gel. Geri gel geri. Abi neden beni kesiyorlar? <clears throat> Abi V S'de adam boşu boşuna durdu.
Eee.
Bilerek kestim. Niye duruyorsun ki? Benim C P'yi oturduğu için durdu herhalde. Adam otur kalk yapıyor yazmış. Bilerek kestim abi. Adam yayını izleyip gelip bizle uğraşıyor. Chat farkında mısınız bilmiyorum. E, kim olduğunu da bilmiyorum. Sahibi mi var? Başkası mı var? Adamın canı master öttü. Bak benim skill'leri tuturdu. Adam şunu yapıyor. Bak canı bir K. E canın yarımken niye yapmıyorsun amına? Bak küfür etmeyeceğim. Kandil. Hayırlı gün küfür etmeyecek. Adamın canı yüzde seksen iken niye oturmuyor? Ya da yüzde elli iken niye? Baktı skill'ler oturdu. Şuraya geldi can. Oturalım. Zaten kesileceğiz. Chat.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their
<coughs> Bu V S'yi aldı demiştim. üç bir mi oldu? üç kere biz mi kestik? Tamam, devam.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Çok iyi V S'ydi bu arada. Çok temizdi. Çok iyi V S'ydi chat.
üç iki. Güzel. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Götü yemeyince arkadaşın bu çara giren kim? Bir saniye. Bu çara giren kimse söylüyorum. Yenildin moruk. Böyle sikerler adamı. on M D'yi almış gelmiş. Az önce elinde artı on kaç şart vardı bilmiyorum. Bak on M D'yi çara takmış gelmiş arkadaş.
Serhat'tan almıştım.
Bak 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 görüyor musun? Çara giren kişi kim bilmiyorum ya da çar sahibi artık tanımıyorum. Güzel item almaca moruk. on M D'yi alıp gelmiş. Ben de diyorum niye değişti şartları hemen. Güzel item. O şartı değiştirip on M D koymuş. Temiz.
Tam üç iki yenildi kanka zaten. Gerek.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel item toplama. Şart vardı, M D on takmış eline. Aynen. Şimdi fark ettim ben de.
Allah bilir B B de onun değildir ha.
V B'yi bilmiyorum. V B'si artı kaç bilmiyorum. Yani bunu yapan adam her şeyi yapar.
<laughs> Şaka gibi. <laughs>
<laughs> Görüyor az önce şart vardı elinde, M D'ye döndü ama. <laughs> Kesilince, kesilince item takviyesi yapmış.
Oğlum harbiden şaka gibi.
Yani on M D ile hata bu arada her türlü benden fazla, bilginiz olsun.
Senin şart kaçtı kanka bu arada?
Benim şart on altı. Her türlü onun e, M D'sinin hata, yani ben, benden hata her türlü fazladır on M D ile.
yüz yirmi dokuz yüz yirmi dört fark var.
Hı. Nasıl fark yok lan, manyak mısınız? yüz A P fark var. yüz A P demek zaten rakibin V S'yi alması demek. İki tane iyi oynayan oyuncu arasında. Bir saniye.
Murat o çarda açtak def versene birer tane.
Bir saniye Mustafa.
Murat dört yüz beş geldi kanka.
Ne dört yüz kişi?
Bağışta link adam kod attı kanka. Şeye. Birine ver, biri alsın dedi ama.
Osman Kuş teşekkür ediyorum ama bunu e, denesinler artık. Fake'se yapacak bir şey yok. <laughs> Kesin fake'tir o. Musto kesilince on M D'yi almış Musto.
Ben fark ettim de söylemedim.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their Nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Ya C P'nin bug olduğu yere bak. İkinci C P'ye kar dayandım. V S onun da yüksek ihtimal ya. V S'yi alacaktı zaten adam da. C P bug'a girdi. Yüzde atıp devam edecektim C P'yi basıp. Bug'a girdi, şansıma sokayım. Kardeşim şu şardını takar mısın? Şu şardı geri tak, geri. Tak bakayım şardı.
Undi var diyor Murat. Bir imza atsana.
Yok yok, adamın oncuyu yok. Benle canı aynı. sekiz K canı var. Aa, on iki K can yapmış chat adam.
Vay amma.
Nasıl on iki K lan?
<laughs>
Şaka lan şaka.
sekiz K işte.
Şaka şaka. <laughs> on iki K değil, sekiz K canı var, benimle aynı. Abi şu M D'yi çıkaracak mısın? Kesilmeye başlayınca neden item takviye ediyorsun? Ben de şimdi gidip on M D alıp geleyim mi? Onu mu istiyorsun? Ne istiyorsun? <clears throat>
Yani on M D almasına gerek yok ki beyler. Eş, herkes kendi itemiyle oynasın. Gerek var.
Lan adam kesilince item, item gitti aldı amına koyayım. üç sıfır kesiliyordu, gitti item aldı geldi.
İç takım arkada almıştır emin ol Murat.
Lan her şey yapmıştır o.
A P kanat çıkar diyor. Salak bunlar.
Ya sokayım A P kanadını abi. on M D takmış adam. Neyin A P kanadı? Gel ya, seni on M D varken keseceğim. Gel artık çardaki kim bilmiyorum ama Domenico yapacağını yapacak.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their Nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Yani üstün şu an adam. Adamın damage'lerinden görüyorsunuz. Yani on M'de varken de böyle dayağı atarım. Şimdi siktir git. Bir dahakine item toplamadan gel. Tamam mı? on M'de varken bir kere daha keseceğim demiştim. Hadi kaybol. Oradan da herkes V S çeviremez.
Mustafa Özel'e Mustafa Özel'e yazdım. Bak o üç
V S'yi kestiğini zannetti bir ara. Orada biraz rahat oynadı biliyor musun? yüzde yüz öleceğimi zannetti. Haydi kardeşim.
kanka itemler işe yaram.
Haydi. Haydi şimdi gidiyorsun.
Biraz daha toplayıp geliyorsun.
Efendi gibi geliyorsun. Biraz daha toplayıp <laughs> geliyorsun.
<laughs>
Böyle şeyleri sevmiyorum ben lütfen. Bak on M'de aldı. Demeçlerin farkındasınızdır. C P'siz turda benden fazla atıyor.